Adıyaman'ın Gerger ilçesi kırsalında yürütülen yüzey araştırmalarında yaklaşık yüz elli dönümlük bir alana yayılmış Roma dönemine ait yerleşim alanı ortaya çıkarıldı. Adıyaman Müze Müdürlüğü ekiplerince tespit edilen alanda üzüm işlikleri, sarnıçlar, öğütme taşları ve yapı temellerinin yerleri belirlendi. Günümüzden yaklaşık bin altı yüz yıl öncesine tarihlenen kalıntıların bölgenin Roma döneminde sanayi ölçekli şarap üretim merkezlerinden biri olduğunu göstermesi bakımından önemli ipuçları sunduğu bildirildi.
İlimiz Gerger ilçesi Oymaklı köy sınırlarında yer alan bu alanda çok sayıda yerleşim alanı ve aynı zamanda sarnıçlar ve şarap, üzüm sıkma işliklerinin olduğunu tespit ettik. Özellikle bu alanda birden fazla üzüm sıkma işliğinin olması, daha, daha önceki dönemlerde Komagene döneminde şarapların da ihraç edildiğinden dolayı büyük ihtimalle burası büyük bir sanayi ölçekli şarap üretim yerleri olarak da gözümüze çarpıyor ve aynı zamanda yığma taşlardan yapılan duvar yapılarının çok geniş bir alana yayıldığını görmekteyiz. Ve ayrıca burada yaptığımız ölçümlerde yaklaşık bir yüz elli dönümlük bir alanı kapsıyor ve bu yüz elli dönümlük alanda baktığımız zaman da mimari forma ve buradaki işliklere baktığımız zaman Roma dönemi yapıları olduğunu görmekteyiz. Yaklaşık mi, üzüm işliklerine baktığımız zaman e, milattan sonra dördüncü yüzyıl yapılarını görmekteyiz. Yani günümüzden bin altı yüz yıl önceki yapılar e, ve ayrıca alanda geniş çaplı taramalar yapıldığında daha farklı e, mimari yapılar da karşımıza çıkacağını düşünüyoruz. Hemen kuzey kısmında ise Gerger Kalesi yer almakta. Gerger Kalesi biliyorsunuz e, Komagene ve sonradan e, Selçuklu dönemine ait yapılar var. Ee, özellikle Komagene dönemine ait yapıların olması ve yine aynı zamanda Komagene Kralı'nın da şarabı ihraç ettiğini düşünürsek e, burada çok ciddi o dönem o dönemde e, üzüm tarlalarının olduğunu e, düşünüyoruz ve aynı zamanda çünkü birden fazla işlik bulunmakta ve bu işlik potansiyeline baktığımız zaman da döneminde e, şarap üretildiğini düşünüyoruz.